Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seyri Alem Loncası'ndan Ömer. Ee, bugün Metin ikiye başlıyoruz. Aslında başladım Anadolu serverında. Biraz ilerlettim çarımı ve video çekmeye karar verdim. Ve umarım sıkılmazsınız videomu izlerken. Bugün çok kısa bir video çekeceğim. Sadece bir üç dört dakikalık. O da tanışma faslı olarak. Yaklaşık dördüncü dakikada durduracağım. O zamana kadar da çarları kasacağım. Ee, dizi Berkay. Ee, bu, az önce tanıştık Berkay'la. Bu arada bir şarkı açalım. Berkay dondu galiba. Berkay A F K. Daha çok videomdan nasıl video yapacağımdan, nelerden, neler istediğinizi falan bunlardan bahsedeceğim. Videomu komedi ve Metin iki olarak eğlenceye bağlı yapmayı düşünüyorum. Yani oyunu zaten eğlencesine oynuyoruz. Başka amacı olmayanlarını bilmem. Ben eğlencesine oynuyorum. Eğer siz de eğlencesine oynuyorsanız videomu izlemeni öneririm. Sura benim çarım. Sura'yı kasıyorum. Bu arada arkadaşlar, iyileştirme mi yoksa kutsama mı? Bunu görüşlerinizi bana yazabilirsiniz. Yorumun altına veya Facebook adresime. Çok gerçekten çok ikram olur. Önerileriniz varsa, özellikle önerileriniz, şikayetleriniz, böyle şeyleri bana söyleyerek eksiklerimi tamamlayabilirim. Bu arada Berkay'ın canı azaldı. Berkay'a hemen bir can atayım. İyileştirmede de bunu seviyorum. Can basmasını. Gerçekten. Bugün dördüncü videom oldu. Dördünde de kaydetmemiş. Ekran donuyordu. Sorunu anlamadım. Sonunda deli çizme düştü bakalım. Acaba H P'li mi? Kime düştü? Benim diğer çara düşmüş. H P'siz. Bu arada Berkay'ın canı iyice indi. Videoyu aslında bir altı dakika yedi dakikalık mı yapsam yani? Hem birkaç konuşmam var yani. Bizim lonca liderimiz şu an askerde. on bir gün sonra falan gelecek. Geldiğinde T R'ye başlamayı düşünüyoruz. yirmi yirmi beş kişilik bir ekiple. Eğer bizim ekibimize katılmak istiyorsanız, e, Facebook adresinden veya yorumdan, e, bana ulaşabilirsiniz.
Bu videoyu zaten e, bütün grupta paylaşacağım. İzlenmesi için değil, sade keyif çekmek için. Yani bu işi para için de yapmıyorum. Sadece eğlencesine bir hevesim var. Milleti güldürmek isterim yani. YouTuber'lar gibi. Sesim belki kısık geliyordur, belki çok değişik geliyordur. Hiç bilmiyorum gerçekten. Kusura bakmayın. Bunu da işte yorum altına atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda e, şey yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlarımla beraber video çekmeyi düşünüyorum. Yani komedi üzerine. Bu arada arkadaşlar yere düşen bütün itemleri toplayın. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Evet, bunları satarak kod parasını çıkartabilirsiniz gerçekten. Bu arada Berkay'ın canı azaldı, hemen Berkay'ın kasalım. <clears throat> Arada bir susuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın heyecandan. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum, konuşacak konu bulmuyorum. Bugün sabahladım, bilmiyorum daha önce söyledim mi hatırlamıyorum gerçekten. Ve bunun üstüne okula gideceğim, kursa gireceğim, Y G S çalışacağım. Çok sıkıntılı bir iş. Haftada bir iki video çekmeyi düşünüyorum boş vakitlerimde. Eğer videoma, e, izlenme ve like çok gelirse bunu daha da arttırmayı düşünüyorum. Bakalım, sizin görüşleriniz gerçekten benim için çok önemli. Berkay'a da diyelim çekmesin, yani sorun değil. Sağ olsun Berkay'la da paylaşalım. Berkay ilk videomda tanıştık, yani yardımcı oldu bana gerçekten. Çarı kasarken, slotları çekerken gerçekten kurtardı. Dediğim gibi arkadaşlar, Seyri Alem Loncası'ndayım, adım Ömer. Ee, Facebook linkini alttan paylaşacağım. Eğer loncamıza katılmak isterseniz bekleriz. Ve videoma like atıp paylaşmayı unutmayın, bana destek olun. Sizleri seviyorum. İyi günler.